Okay, today we will learn there is and there are. There is and there are. In Turkish, var. Türkçe'ye çevirdiğimizde var diyoruz bunlar için. There is ve there are için. Peki neden there is ve there are iki farklı kelime Türkçe'de sadece var? Türkçe'de varlar demeyiz. Sadece var deriz. Bundan dolayı there is de kullansak İngilizce'de, there are da kullansak Türkçe'de tek bir kelime var kelimesi ikisini de karşılıyor. Okay. There is ya da there are kalıbını Türkçe var olarak çeviririz. Farkı ne peki? Tekiller için there is kullanırız. Çoğullar için ise there are kullanırız. Example, örnek. There is a clock on the wall. There is a clock on the wall. Duvarda a clock, bir saat var. Bakın bir tane bir şeyden bahsediyor. A clock, önüne de e gelmiş zaten. O yüzden there is olur. There are books on the shelf. There are books on the shelf. Rafta kitaplar var. There are books. Bakın kitaplar çoğul olduğu için books oldu. S geldi ve de bundan dolayı there are geldi. Okay. There is a car in the sea. Denizde there is a car. Bir araba var. A car. Bir tane araba var denizde. Bakın. Ama another example, diğer example'da there are birds on the tree. Ağaçta there are birds. Kuşlar var. 1, 2, 3, 4 birds. There are four birds on the tree. Ağaçta dört kuş var. Okay, numbers. There is, there are cümlelerinde sayılar kullanılabilir mi? There is dediğimiz zaman yani arkasından a ya da an geliyor mutlaka, değil mi? Yani a ya da an bize neyi anlatıyor aslında? Sadece bir tane olduğunu. Ne dedik örneklerde? There is a clock. There is a car. Bir araba var. Bir saat var dedik. A ya da an geliyor. There is de demek ki sayı kullanamaz. Çünkü sadece bir tane. There are da kullanılabilir mi? There are two, there are three, there are four, there are five, there are six, bla bla bla. İki ve fazlası olan tüm sayılar there are'la kullanılabilir. Önemli bir not ne diyor? Are varsa S takısı vardır. Unutmayın. Yine örnek bakalım. There is an old house. Old house. Old. Old'un iki anlamı var. Eski ve yaşlı. Buradaki anlamı house'tan bahsettiği için eski. There is an old house. Eski bir ev var.
Okay. There are six tomatoes in the box. Kutuda 6 domates var. Six demese there are tomatoes in the box dese olur mu? Tabii ki olur. There are tomatoes in the box. Kutuda domatesler var. Ama sayı belirtmek isterseniz onu da belirtebiliyorsunuz. There are six tomatoes in the box. Şimdi affirmative, olumlusuna baktığımız zaman there is'in yanına bir singular noun gelir. Okay, yani bir tekil isim gelir. There is a book on desk. Masada bir kitap var. There are varsa yanına bir plural noun, yani çoğul bir isim gelir. There are books on the desk. Bakın, a book oluyordu there is olunca, are olunca books oluyor. Peki bunun bir de uncountable noun bölümü var. Eğer sayılamayan bir isim geliyorsa, countable sayılabilen demek. Uncountable sayılamayan demek. Sayılamayan isim. Sayılamayan isim varsa mutlaka bunu is'le kullanıyoruz. Are'la beraber sayılamayan şeyler kullanılmıyor. There is some milk in the fridge. Buzdolabında biraz süt var. Okay. Negatif bölümüne baktığımızda, olumsuza baktığımızda is ne oluyor? Isn't oluyor. Is not'ın kısaltılmış hali isn't. There isn't singular noun. Yine aynı şekilde tekil isim. There isn't a pen on the table. Masada bir pen yok, bir kalem yok. Are yine olumsuz olunca ne oluyor? Are not, yani kısaca aren't. There aren't ve yanına ne geliyor? Plural noun, çoğul isim. There aren't any pens here. Bakın, there isn't a pen. Aynı yukarıdaki gibi tekil. There aren't any pens. Ama burada sadece ek olarak any kelimesi geldi. Yani hiç. There isn't uncountable noun. There isn't dedikten sonra uncountable, yine sayılamayan bir isim. There isn't any juice in the fridge. Question'a baktığımız zaman there is a cat on the chair. Sandalyede bir kedi var. Bunu question yapmak istediğimiz zaman is'i bu tarafa, there'i bu tarafa atıyoruz. Bu kadar basit. There is a cat on the chair. Sandalyede bir kedi var. Is there a cat on the chair? Sandalyede bir kedi var mı? Aynı şekilde bunu plural, çoğuluna baktığımız zaman there are cats on the sofa. Kanepede kediler var. Hemen there'i bu tarafa, are'ı bu tarafa attık. Are there cats on the sofa? Soru biçimine baktığımız zaman how many ile soru sorabiliriz bunda örneğin. How many ardından plural noun, çoğul bir isim ve are there geliyor. Biliyorsunuz çoğulla beraber are there geliyordu. How many students are there in your class? Sınıfında how many, kaç tane öğrenci var? How many days are there in February? February neydi? Şubat. Şubat ayı. How many days are there in February? Şubat ayında kaç gün var? Okay. Burada bazı kısaltmaların açılışı var. There's, there is. There is not, there is not. There isn't, there is not. There aren't, there are not gibi. Okay.
Some yani biraz. Kısa bir lirikli bir şey yaptım akılda kalması için. Sayı yoksa some vardır. Sayılamıyorsa o some'dır. Sadece olumluda kullanılır. Okay. There are some chickens in this farm. Bakın, eğer sayı vermemiş, bundan dolayı some diyebiliyoruz. Sayı verse de sayı verirse sayı verir. Ama sayı vermezse some kullanabilirsiniz. Ama bir şey zaten sayılamıyorsa zaten some kullanıyorsunuz. Okay. Burada sayılabiliyor mu? Aslında sayabiliriz. Ama sayı vermediğimiz için some diye kullanabiliyoruz. There are some chickens in this farm. Bu çiftlikte biraz tavuk var. There is some cheese on a plate. Bir tabakta biraz peynir var. Bir tabakta biraz peynir var. Okay. Cheese sayılabiliyor mu? Sayılamıyor. Peynir sayılamaz. O yüzden some geldi. Bakın. Ve bu defa is ile geldi. Okay. Ve any kelimesi. Any hiç anlamında. Olumsuzsa any gelir. Soruysa cümleye eklenir. Olumsuz ve sorularda any geliyor. Bakın, bir negatif cümle sizin için. Olumsuz bir cümle. There isn't any water. Hiç su yok diyor. In the bottle. Şişede. Şişede hiç su yok. There isn't any water. Okay. Bir de sayılabilen bir şey student ile yapalım. Öğrenci ile yapalım. There aren't any students in the classroom. Sınıfta hiç öğrenci yok. Bakın, sayılabilir olduğu zaman aren't geldi. Okay. There aren't any students in the classroom. Peki question formuna bakalım bir de. Bakın, everybody is eating their cakes, but this man hasn't got his cake. Ve bu adamın keki yok. O da diyor ki is there any cake? Hiç kek var mı? Hatırlıyor musunuz? There is yaptığımızda olumlu cümle oluyordu. Is there yaptığımızda soru oluyordu. Is there any cake? Hiç kek var mı? Burada da sormuş. Are there any eggs in the fridge? Eggs. Neden eggs'i are'da kullandık? Çünkü egg sayılabiliyor. Are there any eggs? Hiç yumurta var mı? In the fridge. Dolapta hiç yumurta var mı? Yes, there are. Evet, var. And it's your turn now. Şimdi sizin sıranız. Look at the picture and say true or false. Resme bakıp true mu yoksa false mu olduğunu söyleyin. Okay. Ama true ya da false'u sayılarda aramayın. Söylediği sayılar genelde doğru sayı, tamamıyla doğru sayılar. Siz içerisindeki kurallara bakacaksınız. Is, are kısımlarına, s takılarına bakacaksınız. Okay. Let's start. Okay, this boy says there are three bears on the bed. There are three bears on the bed. Is it true or false?
There are three bears. Yes, it's a true sentence. Bu doğru bir cümle. There are three bears on the bed. Yatağın üstünde üç tane ayı var. There is eight kites on the wall. There is eight kites on the wall. Is it true or false? There is eight kites. It is false. It is false. What is the problem? This is the problem. There is eight kites? No. There are eight kites. Bakın birden fazla varsa is olmaz. Are olur. There are eight kites on the wall. Duvarda 8 tane uçurtma var. There are six dolls in the room. There are six dolls in the room. Odada 6 tane diyor oyuncak bebek var. There are six dolls. Is it true or false? It is false. There are six dolls in the room. Odada 6 dolls, oyuncak var. Sayı verdiyse birden fazla mutlaka S takısını alırız. There is a pillow on the table. Masanın üstünde there is a pillow, bir yastık var. Is it true or false? Yes, it is true. There is a pillow. A pillow dediği için, bir yastık dediği için S takısı gelmez buraya. Burası da is olur. Okay. Our last exercise. Complete with there is or there are. There is ya da there are'la tamamlayalım. A t-shirt on the bed. Yatağın üstünde a t-shirt dediği için a t-shirt diyorsa there is mi there are mı? There is. Two books on the floor. Yerde iki tane kitap diyor. Two books varsa there is mi there are mı? İki sayısı varsa there are. A scarf on the floor. Yerde a scarf. Bir tane atkı. Bir şeyden bir tane varsa there is mi there are mı? There is. Four pictures on the wall. Duvarda four pictures diyor. Biz dört sayısı var ortada. Bir şeyden dört tane varsa there is mi there are mı? There are. Many books on the shelves. Raflarda birçok kitaplar diyor. Many birçok demek. Demek ki birden fazla. O zaman there are. A book on the bed. Yatakta bir kitap diyor. Yataktaki bir kitaptan sadece bir kitaptan bahsediyorsa there is a book on the bed. A laptop on the floor. Yine bakın a laptop, bir tane laptop, dizüstü bilgisayar diyor. On the floor yerde. There is a laptop. Some papers on the floor. Ve son olarak yerde bazı kağıtlar diyor. Some papers. Bakın there are some papers on the floor. Congratulations. Tebrik ediyorum. There is, there are konusu bu şekilde. Thank you for listening to me and see you. Have a nice day.